Şimdi kahvaltımız geldi. Böyle göstereyim.
Üstten de çekebilirsiniz isterseniz.
Bu serpme kahvaltı değil mi?
Evet.
İki kişilik.
Kişilik serpme kahvaltı.
Tamamdır. Ne kadar fiyatları peki bunların?
Kişi başı dört yüz elli lira.
dört yüz elli lira.
yedi yaş altı ücretsiz.
Sucuklu. Tamam. Şöyle sucuklu yumurtamız var. Peynirler. O pişiler çok güzel gözüküyor.
Evet, pişilerimiz meşhurdur.
Evet. Kendi ev yapımı reçelleriniz. Şöyle salçanız.
Evet, ekmeğimiz de ev yapımı.
Çok güzel gözüküyor. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Şimdi bu güzel kahvaltıyı birazdan yiyeceğiz. Kişi başı dört yüz elli liraymış arkadaşlar. Şöyle pişiler çok güzel gözüküyor. Sucuklu yumurtası var. İşte kendine ait, kendi organik reçelleri var burada. Karşıda da şöyle bir börek ve kek var burada. Çok güzel gözüküyor. O zaman bize afiyet olsun.